Apple akıllı gözlük mü yapıyor?
Çaresizlik demek ya, bu kadar durum fena. <laughs>
Yani, e, Apple'da diğer Meta'nın yaptığı gibi, e, bir gözlük üzerine çalıştığı duyumları var. Bloomberg'de bir haber var.
O kocaman şnorkeli satamayınca daha ufak kibar böyle Ray-Ban tarzı.
Ta-, tabii tabii bir insana kafalar aşağı bastığı için
Xiaomi'ninki <laughs> Xiaomi'ninki nasıl ama güzel yapmışlar.
Xiaomi şu ana kadar gördüğüm ben, biz hep uzaktan gördüğümüz için ben Meta'yı sadece gerçekte kullandım, biraz denedim. E, fena değildi ama Xiaomi görüntüsü de, e, uygulaması da güzel gözüküyor.
Evet.
Bunun gerçeğini bilmiyorum.
Bir Amerika falan yaparsan alsana bize birer tane onlardan.
Vallahi Amerika'da yapılmıyor artık. <laughs> Eskidenmiş onlar.
Doğru. <laughs>
Ee, Apple'ın gözlüğünün nasıl olacağı konusunda böyle tabii, e, yine ö, grafik çalışmalar var böyle, gerçek görüntüler değil.
Şurada bir yerlerde gösteririz herhalde vardı.
E, onlar çıktı gördüğünüz gibi. Ya şık gözüküyor.
Şık gözüküyor.
E, minimalist böyle ta-, kendi tarzında.
E, ama böyle olması gerek abi.
E, yani ama, e, ne kadar gerçekçi bilemiyoruz.
Takmazsın bak, yoksa insan takmazsın.
Çünkü dediğin gibi şnorkele çok para yatırdılar. <laughs> Onu, onu çıkartmaları lazım.
Çok ya o patladı. Araba projeleri patladı.
Evet, yani bir sürü şey. Yapay zekada zaten, e, yanladılar gittiler.
Hiç esamesi okunmuyor.
Enteresan, Apple, e, çıkışı arıyor. Hakikaten, e, son dönemde gördüğümüz birçok büyük firmanın, e, hani bana bir şey olmaz diyen firmanın, e, başına neler geldiğini de bildiğimiz için geçen hafta Intel itiraf etti.
Intel geç, Intel dedi ya. Bizden bir halt olmaz artık dedi.
Biz yapay zeka konusunda eh, eh dedi.
<laughs> Geçtik artık.
Belli de olmaz tabii.
Olmaz.
Yani yarın öbür gün toparlayabilir. Gücü var en azından ama bir anda aşağıya gidebiliyorsunuz. Gerçekten enteresan. Çin'de çok tartışmalı bir konu var. Bu Eylül ayından itibaren öğretim sezonu başladığında altı yaşındaki çocuklara yapay zeka eğitimi.
Amerika'da niyetliydi ama ondan daha uygulama sesi çıkmadı.
Ya Çin daha ileride gibi sanki. Şimdi tabii yapay zeka ile eğitimi entegre ediyorlar eğitimi ama etik konusu hala havada olan bir konu olduğu için özellikle bunu altı yaş çocuklarına e, vermeye başladığında büyük sıkıntılar doğurabilir. Bu handikapların nasıl aşılacağı konusunda ise herhangi bir çalışma yapılmıyor.
Yani Çin başlıyoruz dediği zaman başlıyor. Çok katı ilerliyorlar ama pedagojik olarak üzerine çalışmışlardır diye umuyorum. Merak da ediyorum. Nasıl, ne öğretecekler acaba?
Bu konuda teknosafari nokta com'a da çok güzel bir haber girdi. Amerikalı gençlerin yeni dostu yapay zeka başlığıyla uzmanlar uyarıyor, ebeveynler bilgilin-, bilgilendirilmeli deniyor. Çünkü gençlerin yüzde yetmişinden fazlası yapay zeka arkadaş uygulamalarını kullandığını ortaya koyuyor ve maalesef ki bu gerçeklikle sanal arasındaki farkı algılayamaz hale geldikleri için de bir çukura doğru ilerledikleri düşünülüyor.
Çok, çok söyledik bunu, çok uyardık.
Tehlike, aynen öyle. Bu Bununla ilgili yapılan araştırmada çok ciddi, e, boyutta olduğunu gördük bunun.
Hep de haklı çıktık o intihar vakalarına kadar.
Karakter A I, Nomi ve Replika gibi uygulamaları, e, neredeyse Amerikan gençliğinin tamamı kullanıyor. Kendi arkadaşlarının aslında o olduğunu zannediyorlar. Çok acayip bir şey bu. altı yaşında çocukları da Çin'de, e, ve Amerika'da da bu konuşuluyor. Eğitimde yapay zeka ile entegrasyonunu sağladığında, e, belki de hiç gerçek arkadaşları olmayacak. Sadece sanal olarak bu iş oluyor. Ben hiç gerçek insandan da hoşlanmıyorum diyebilir.
U- ucuz dopamin, yani ucuz mutluluk. Cihaz her şeyde çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli konu.
Meta, Zuckerberg her zaman olduğu gibi gene yandan etik metik dinlemeden devam ediyor. Avrupa Birliği'nin yapay zeka ile ilgili Ağustos'ta kesinleştireceği yasayla ilgili e, şu ana kadar Microsoft ve OpenAI olur verdi e, o pazarda. Çünkü çok ciddi e, cezalar kesiyor Avrupa Birliği bu tip durumlarda.
Evet.
Meta kenarından kıvrılmaya çalışıyor. E, Joe Kaplan galiba, tam ismi neydi abinin bakıyorum. Joel Kaplan, e, Avrupa Birliği yanlış yolda diyor.
Ha, bir de ayar veriyor.
<laughs> Bir de ayar veriyor. Ya bırak bunlar ne anlar falan kafasındalar. Dertleri tabii ki e, etik falan değil. Para olduğu için Meta bu konuda hakikaten çok sabıkalı ve çıkartmış olduğu açık kaynak kodlu e, şeysi bile tutmadı.
Yapay zekası.
Kimse güvenip de o lamaya mamaya emanet etmiyor.
Soyar bu beni dedi.
Sonra yani en son işte Instagram'da bir iki e, düzenleme yaptılar. Düzenlemenin bir tanesi e, müdahale etmediğin sürece sonsuz otomatik scroll getiriyor şimdi. Deneyemedim daha ama tutuyorsun.
Ha.
Ya belli sürede okumuştur bunu deyip kendi atıyor.
Amaç zaten seni orada tutmak.
Tutmak yani
Yani sen unutabilirsin onu orada. Oh diyor.
<laughs> akar, akar diyor ama bir güzel e, detay e, bu işlerden e, para kazanmak isteyenler için özellikle içeriğinizi e, Google indekslemeye başladı Instagram'daki içeriğinizi.
Tam istediği şey.
E, altyazıyla içerik uyumlu ve düzgün yapılırsa, yani bir tür S E O mantığında e, Google Search'ünde çıkmanız sizin e, erişimlerinizi çok arttırır. Şükür bizim Reels'larda fena değil.
Evet artık. Evet.
YouTube seni kınıyoruz. Belki kapatır mıyız bilmiyorum.
Sırf Reels'a kayabiliriz yani.
Kayar mıyız?
Aklımız kaydı.
<laughs> Kaydı yani.
<chuckles> Aynen öyle.
İkna olduk biraz.
Geçtiğimiz ay bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında piyasaya sürülen, e, hepimizin, bizim yaşlardakilerin daha önce oynadığı, e, Atari e, iki bin altı yüz çok önemli bir iş yaptı.
<laughs> Atari canım Atari.
ChatGPT'yi satrançta tokatladı.
Tokatladı.
Ve, e, bunu yüz yirmi sekiz byte'lık RAM'iyle yaptı.
Ufacık ya cihaz.
Abi işte demek ki, e, algoritma.
Evet.
Sağlam bir algoritma var ve, e, bu çok ses getirdi. ChatGPT'nin o kadar büyük veri merkezleri, işte Nvidia, e, G P U'lar bilmem neler, e, o kadar eğitilmiş, düşün dünyadaki bütün satranç oyunlarıyla eğittiğin bir şey bir Atari, e, iki bin altı yüze yenilebiliyor.
Gemini'nin tepkisi nasıl ama? İlk başta şey diyor. Yani o da sırada e, çok fena tokatlarım ben G P T'ye benzemem falan. Ondan sonra bir gün sonraki verdiği şey gene de tabii başka alternatifler de olabilir. E, adil bir maç olacaktır. En son e, böyle bir makineyle yapay zekanın karşılaştırılması doğru değil. Bu maçı reddediyorum falan.
Ya da bu yenilgi benim için bir onur falan deyip bitirebilir yani.
<laughs> Konuyu kapatmış, kenarından kaçmış ya.
Resmen yanlamış.
OpenAI'dan, Google DeepMind'dan, Anthropic'ten ve Meta'dan kırk konunun uzmanı, araştırmacı, mühendis, bilim insanı diyorlar ki yapay zekada mantık anlaşılırlığı kapanmaya başladı. Gitgide daha bulanık hale geliyor, öngörülemez şeyler yapıyor, alt önlemler alıyor, algoritmaya kendi bir şeyler ekliyor. Bir önlem alınması gerektiği. Bu iki yıl önceydi zannediyorum. Elon Musk'ın da olduğu bir iki bin civarında bilim insanı bir, bir şey yayınlamıştı.
Hı hı.
Sonra tuttu kendi Grok'u saldı ortaya. İnsani hem de bayağı küfredecek kadar. Şimdi kırk bu işin içinde olan uzmandan geliyor bu uyarı. Yani Mantık penceresi kapanmaya başladı, anlamamaya başladık bazı şeyleri diye. E, kuantumda bir gelişme var. E, Harvard, M I T ve QuEra Computing'den bilim insanları kuantumdaki lag, bozulma olayı, sinyalin bozulma olayını bir şekilde rafine etmeyi başardılar. Bu çok büyük bir atılım demek. Eğer bunu e, endüstriyel ölçekte üretilebilir hale getirirlerse o e, verinin işlenmesindeki normal bilgisayarların hiçbirine ihtiyaç kalmayacak. Yapay zeka algoritmaları da birleştirilirse kuantumda, yani kansere de çare bulunur, e, dünyadaki açlığa da çare bulunur ama aç gözlülüğe çare bulunur mu bilmiyorum.
Ne istersen yapabilirsin.
Güzel laf ettim bunu vurgula programda.
Ta çok çok güzel. Bulunamaz bence.
<laughs> Bulunamaz.
O tam o sırada da OpenAI C E O'su Sam Altman dedi ki yapay zekanın finansal sistemler üzerindeki potansiyel yıkıcılığı etkileri konusunda finans liderlerini ve düzenleyicileri uyardı. Çünkü özellikle sesli kimlik doğrulama gibi geleneksel yöntemlerin yapay zeka tarafından kolayca aşılabileceğini belirten Altman, geniş çaplı bir dolandırıcılık krizinin ve hatta düşman devletlerin finansal sistemlerine sızma riskinin altını çizdi. Yani yapay zeka bu, e, bu arada tabii, e, karanlık tarafta boş durmuyor ve, e, ciddi ciddi bu anlamda nasıl birbirimi soyarım, e, insanları soyarım, işte hatta devletler arası, e, hackerların o, e, dijital savaşlarında bile yapay zeka ile birlikte, e, düşünsene savunma sistemini de devre dışı bırakabilirsin.
Bir de kuantum kullanmaya başlarlarsa iş o çok fena.
Oo, za-, kuantum kendi kendine karar verir zaten.
Yani o çok fena olur.
Oo, bu fazla oluyor deyip bum.
<laughs> E, o esnada şey e, dedin ya, karanlık tarafta da kullanılıyor diye.
<laughs>
Lockheed Martin, Amerika'nın en büyük e, silah üreticisi. E, Darkstar diye bir uçak yapmışlar. E, dört bin e, mil hızla gidebiliyor. E, tamamen görünmez. Yapay zeka destekli, içinde insan yok. Full otonom. E, on bin, e, şey yüz bin fite çıkıyor cihaz. iki bin yirmi altıda ilk uçmaya başlayacağı söyleniyor. Şu anda prototipi denemişler. iki bin otuz gibi de bütün envanterlere girmesi bekleniyor. O çok sıkıntı. F otuz beş falan bunun yanında şey kalacak, hikaye kalacak. Çünkü içinde insan yok. Yani pilot yetiştirmen de gerekmiyor.
E tabii.
Daha ufak, çok etkili, kompakt, mis gibi yapay zekalı, drone falan gibi de değil bildiğin.
Kompakt, mis gibi iş.
Yani yüz bin fite çıkıyor, dört bin mil hızda.
Ama atmosferin üstünde ve bir,
Evet, normal insanın, yani normal pilotun çıkması için çok değişik e, uçağın güçlendirmesi gerek. Bunda öyle bir şey yok. İçinde canlı yok yani, <laughs> ölecek bir şey yok.
evet, mis gibi operasyon işte. Bak bunlara kafa yormak <laughs> lazım.
<laughs> Yani
Şimdi Florida'da polis bir, e, masum bir insanı yakaladı. Bozuk bir yapay zeka destekli yüz tanıma sistemi yüzünden adamı, e, suçlu olarak gördü ve tutukladılar, kelepçeleyip götürdüler. Sonra da bunun düz, kontrolü yapıldığında pardon ya biz <laughs> bu alet karıştırmış, sizin bir suçunuz yokmuş demiş.
karıştırmış.
Şimdi yapay zekaya da o kadar körü körüne güvenmemek gerekiyor demek ki.
E, tabii.
Yapay zeka destekli.
Halüsinasyonu her şeyde yapıyor. Yani bir bilgi içinde yoksa olsa olsa bulur deyip dolduruyor.
Ya abi bak, itibarını kaybedebilirsin.
Hmm.
Malını mülkünü kaybedebilirsin. E, eşini bile kaybedersin. Çocukları sana sa- saygı duymaz. Yani düşünsene babam benim dolandırıcıymış ya diye. Ya yapay zekada tutuklanıyor. İ- Anlatamazsın da bunu.
Evet.
Eğer devlet bunu yanlışlıkla yaptım demediği sürece öyle kalırsın.
Şey, bir filmi hatırlamamıştık. Minority Report, azınlık raporu.
Evet biliyorum tabii, efsane filmdir.
O. O, o geldi aklıma şimdi filmin adı.
Nefis filmdir o da hakikaten.
Ee, şey vardı, enteresan bir e, bilgi. Yapay zeka ile ilgili değil ama aslında bir türden de ilintili sayılır. Bu e, Google'ın ara birimi niye çok sade falan diye kafa yoruyorduk ya. Bu kuran iki tane şey, isimlerini de söyleyeyim. Larry Page ile Sergey Brin. Ha. Siteyi kodlarlarken e, H T M L bilgileri zayıfmış. Ondan sade tutmuşlar. Beceremedikleri için bir sadelik. Çok bir sürü anlam yükledik ya biz.
Tabii tabii.
Psikoloji işte sadelik, odaklama değil. Be adamlar o zaman bir o kadar biliyormuşmuş.
O kadar biliyormuş. Çok güzelmiş bu.
<laughs>
Şimdi, e, yapay zeka ve internetle birlikte aslında hayatımızdaki şey, e, fiber ağlar biliyorsun. Bütün, e, çok ciddi bir ağla örülü ve okyanusların altından çok geniş bantlı, e, da-, datalar, fiber kablolar geçiyor.
Boru, kablolarla kablolarla geçiyor.
E, şimdi burada dört ülke siber tehditlere karşı kablo güvenliğini arttırıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. E, yeni dünyanın savaşları bu. Yani alt taraftan o kabloyu kestiğin anda senin ister, istediğin kadar süper yapay zekan olsun.
Elon'un işine gelir. Star, bizde yukarıda var. Oradan hizmet verelim kafası yapar.
E, aslında doğru. E, şimdi burada
Ne kadar acaba bant genişliği o kabloyla ikisinin karşılaştırması?
yani çok az tabii. Yani arada büyük fark var.
Büyük fark vardır tabii.
Yani öbürü yani bayağı öh, böyle oluk oluk gidiyor.
Ee, kab
Amerika, Avustralya, Japonya ve Hindistan'dan oluşan dörtlü ittifak, Quad deniyor bunlara. Küresel internet, e, iletişiminin bel kemiğini oluşturan denizaltı kablolarının artan sabotaj ve siber tehditler, e, saldırılı tehditlerine karşı güvenliğini ve direncini güçlendirme konusunda işbirliği yapıyor. Ne yapacaklar? Dalgıç nöbetçiler mi yapacaklar? Böyle pıtı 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 bir oraya bir oraya giden böyle.
<laughs> Zıpkınla falan gezen tipler.
Ha, zıpkınlar böyle. Ne bir taş böyle atıyorlar.
Bu bırak bırak çekil oradan.
<laughs> Ya ama, e, artık mesela su altına da robotla dalıp o düşünsene orayı böyle şeydeki gibi, e, Matrix'te sentineller vardı böyle çat yapışıp zzzz kesiyorlar falan böyle sentineller dolaşıp ha, bizim Teknosafari'deki haberde de bak öyle görsel var.
<laughs> Okyanus tabanında başka zaten. Ha evet. Evet. Ha güzel.
Göstereyim şurada orada, görülsün bir yerde.
Tamam sağ ol.
E, velhasıl aşağı tarafta da savunma sistemleri devrede. Saldırı ve savunma.
E, para varsa çözüm üretirler ya.
Üretecekler vallahi.
Yani o ya herkes bir veri merkezi kuruyor.
Sende ne var şimdi?
Meta Manhattan büyüklüğünde yapıyor. Stargate projesi başladı. Çin'de Shenzhen mesela kurdu.
Hı hı.
E, buna karşı Amerika'nın en büyük yatırım bankalarından SoftBank'in e, kurucusu Masayoshi Son, Arizona'da e, Project Crystal Land adında bir trilyon dolarlık bir şeye girişiyor. Hepsinden büyük. bir trilyon dolar parayı bulduk, başlıyoruz diyor. İçinde tabii çip fabrikaları, veri merkezleri, enerji üniteleri, nükleer ne varsa dev gibi bir şey yapıyorlar.
Ne varsa.
Olayı değiştirir ama tabii ki Trump oradan sen bir orduya da bağla bir kablo, bir kablo hükümete bağla, bir, bir o veriden faydalanalım diyecektir yani.
Tabii. Biz de nasiplenelim der.
Nasiplenelim diyecektir. Ee, e, Higgsfield.
Ama büyük yatırım hakikaten.
Hep her bölümde söylemesek Notebook L M ve Higgsfield söyledim.
Evet yani
Notebook L M'de çok yeni bir şey yok. Yani sabah itibariyle yoktu ama Higgsfield'da dün e,
şöyle şu küçük bir şey var. Ara ara küçük güncellemeler yapıyorlar. Ben çünkü teknosafari nokta com'daki haberlerin hepsini neredeyse podcast'e çeviriyorum.
çok güzeldi.
Konuşma dili daha da güzelleşti.
Aksanlar gelecek şimdi. Vaat ediyorlar.
Yani o daha gelmedi ama, e, karşılıklı diyaloglar daha doğallaştı.
Daha gelmedi. Aksanlar gelecek.
Onu gö-, onu gördüm.
Şundan, ola, şundan olabilir. Ee, şeyin Gemini'nin bir e, düşük versiyonunu bağlıyorlardı. Muhtemelen şu anda ya Flash'ı ya şeyi bağladılar.
iki nokta beş.
iki nokta beş Pro'yu bağladılarsa kalite artmıştır.
Muhtemelen öyle bir şey var yani. Bunu daha net açıklamadılar ama
Çünkü bir düşüğünü bağlıyorlardı. Araştırmalarda aynı sorguyu Notebook L M'le Gemini'nin kendisine yaptığı zaman Gemini'de bir tık kaliteli çıkıyordu. Muhtemelen şeyi bağladılar. E-motor, e-motor bağladılar.
bağlı da olabilir.
Eh, heh, Higgsfield
Higgsfield'da Steal diye bir özellik geldi. Çal demek. İnternette gördüğünüz her görseli birebir alıp e, stiliyle, duruşuyla, dokusuyla, ışıklandırması, üstündeki kıyafete kadar e, çalabiliyor.
çalıyor.
Bir anda kendinize işte John Wick haline getirebiliyorsunuz falan. Örnekleri çok başarılı. E, sana atmış olmam lazım.
Onu da gösterelim.
E, gösterelim. Yani Higgsfield, e, ha bir de indirim geldi ve kotalar arttı. Evet, yani aboneliği yeniletecek bana gene Veo ile de anlaştı.
Ha, güzel. Veo ile anlaşınca bir keyifleri yerine gelmiş.
Çok, yani dedik ya satma bak sen falan. Ne satacağım ya ben kral oldum falan durumları. Çok
Bence sayı, kullanıcı sayısını arttırmaya kasıyorlar şu anda ki Google karşısında daha güçlü durabilsinler.
çok iyi. Google ama e, Çin e, mesela Seedream mükemmel, Hailuo mükemmel, yani Kling, onlar da hiç boş durmaz. Çin hükümeti şimdi sen, şimdi sen şeklinde <laughs> bazen de hep ya birleşin falan şeklinde gidiyor.
Evet. Ya da hep beraber falan diyor böyle. Aynen olabilir.
E, Amerika bu yöndeki koordinasyonda e, şeyin girişimciliğin gücüne güveniyor. Çin'in öyle bir derdi yok.
Tabii canım.
Yani ko- koordine ediyor.
Bakalım Higgsfield'da ama bu de- şey e, özellikler gelişiyor ve sürekli yatırım yapılıyor.
Higgsfield güzel. Çok çok beğeniyorum.
E, takip etmek lazım.
Veo üç Canva'ya da geldi. Canva'cılar. Tek yapmanız gereken dili İngilizce ayarladıktan sonra kullanmak. E, Türkçe menülerde henüz çıkmıyor. Bir sonraki DuckDuckGo diye bir e, privacy'ye çok önem veren bir tarayıcı vardı.
Evet. Browser.
Onda e, yapay zeka görsellerini e, bulma seçeneği var. Onu devre dışı bırakabiliyorsun. E,
Artı tekstlerde de yakalıyor bu arada. Yapay zekanın yazdığı bir şeyin tespitinde de e, etkili.
tamam o DuckDuckGo. Ona bakmadım. İmajla ilgili sadece bakmıştım.
Yok, tekste de var.
Güzel.
Son haber olarak da Elon Musk, e, dijital ve teknoloji dünyasının, yapay zeka dünyasının delisi Elon Musk'tan tartışmalı bir hamle geldi.
Hadi bitir abi.
Grok'un çocuk versiyonu Baby Grok geliyor. E, müthiş tartışmalara yol açtı.
Aa.
Sen Grok'ta ne yaptın da çocuklarla ilgili ne yapacaksın?
<laughs> Ben zannetmiyorum.
E, ya ya bence zaten Amerika direkt bununla ilgili çalkalandı. X A I'ya tepkiler geldi. Çünkü Grok'u e, bütün dünya aslında hem ku-, çok seviyor, kullanıyor, yaramaz çocuk gibi ama bir taraftan da hiç kimse güvenmiyor ve çok yani terbiyesiz bir tarafı da var.
Yok. Aşırı sağcı cevaplar veriyor.
Manipülatif tarafı var.
Açtığın zaman şey ayarı
Dolayısıyla ben çocuğumun, e, böyle sağcı, sağ görüşlü, aşırı sağ görüşlü artı terbiyesiz biri olmasını istemem.
ya çok <laughs> bilmiyorum, çok rahatsız edici geldi bana.
Be-, Be-, Baby Grok da, e, güvenilmezliğiyle şu anda, e, bir ses getirdi. Belki de bir yoklama çektiler. Hani acaba ne oldu?
Gemini'nin o konudaki çocuklar için, öğrenciler için Classroom'a gelen yapay zeka özellikleri falan çok güzel. Kendi şeylerini, gemlerini yazabiliyorsun. Ben bu tip bir şey olsa çocuk için, eğitim için falan Gemini ile ilerlenmesi taraftarıyım.
Daha güvenilir.
Fazla güvenilir oldukları için ilk başta zaten Bard halindeyken rezil oldular diye.
E, tabii canım.
Yani politically correct olacağız diye zenci nazi askerler falan gibi bir sürü saçmalık yapmışlardı.
Rezillikti. İlk.
Sonra adını bile değiştirdiler yani unutulsun diye.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Gemini oldu ondan sonra. Ama Grok, Baby Grok olmaz ya yani.
Aynen öyle. Teknosafari nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Bu söylediğimiz haberlerin hepsi podcast olarak da orada, e, mevcut. Haberleri okumaktan üşeniyorsanız dinleyebilirsiniz. Osman'la beni de takip etmeyi tabii ki unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.